Öykü?
Uçaktı.
Kim yaptı?
Uçaktı.
Tamam.
Ye ye ye.
Öykü, çok tuz koymadın mı sence?
Çok olmadı. Çok az koydum.
Az mı koydun? Yeter bence.
Baba.
Tamam.
Şıkı şıkı şarkı.
Mısır koyuyorsun.
Bir şey koyuyorum.
Evet. Alkış.
Anne bak. Açıyorum.
Öykü, ne yapıyorsun?
Açıyorum.
Tamam.
Merhaba anne.
Aferin sana.
Doğru çok koydum. Çok az koydum.
Bence bu mısır yeter.
Babam.
Olur mu?
Olur.
Tamam.
Şimdi baba açıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Baba açıyoruz.
Tamam.
Anne sen.
Ben bunu alıyorum.
Kuku.
Öykü,
Oy. Kalk.
Öykü, mısırların patlıyor.
Patlıyor mu?
Yağ içinde yüzüyorlar. Nasıl yaptın bunu sen?
Bilmiyorum.